Saten vücut germe nedir? Saten vücut germeyi de yine eksiyon lazer cihazıyla yapıyoruz. Burada artı olarak özellikle e, inat eden yağlı bölgeler ve kilo alıp vermeler ya da doğumlardan sonra derideki sarkma ve yaşlanma belirtilerini de çok iyi toparlayan bir işlem. Özellikle karın, kolların içi, bacak içleri, bu bel bölgesi, love handle'lar dediğimiz bölgeler, dizlerin üzeri gibi bölgeler yaşla beraber hakikaten canımızı sıkıyor. Ve oradaki hem deri buruşuk hem de bazı bölgeler ciddi yağlanmış oluyor. Hem yağı eriten hem yağ hücrelerini kıran hem de deriyi sıkılaştıran, gençleştiren harika bir işlem. Hem o bölgedeki kolajen sentezlenmesini hem hyaluronik asit sentezlenmesini arttırırken dediğim gibi inatçı yağların da yıkılmasına yardım ediyor. Neden saten vücut germe demişler? Çünkü hyaluronik asit salgılanmasını da arttırıyor kolajen senteziyle birlikte. E, hakikaten saten gibi bir deri elde ettiği için cihazla, elde ettiğimiz için cihazla böyle bir isim konulmuş ve yapay zekanın kullanıldığı da tek cihazdır.